Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte masaüstü düzenleyicisi yapacağız. Yani birazcık geri dönüştür olacak videomuz. Ee, şimdi böyle bir kutum var. Bu kutu aslında şöyle yan. Ee, marka çıkıyorsa çok özür dilerim. Belki telif bile yerim ama yapacağım başka bir şey yok. Ee, şimdi bu kutunun böyle düz durmasını ve buraya böyle raflar yapmayı düşünüyorum. Birazcık planlıyorum diyelim. Ee, yanlarına da işte böyle e, kalem koyacak birkaç düzenleyici falan da yapabilirim. Ya her şey bu kutu üzerinden yola çıkacağız. Şimdi şu kısmı keseceğim önce. Ee, birazcık. Hatta ben birazcık pay bırakarak keseyim. Şöyle. Her şeyi kalemle yapacağım. Çünkü bunun bir daha geri dönüşü olamayabilir. Biraz kamera açısından çıkmış olabilirim. Ve görüntü kalitesi birazcık kötü olabilir. Çünkü gece çekiyorum videoyu. Ee, gündüz videoların kalitesi bir ayrı oluyor tabii ki de. Daha kaliteli oluyor ama gece çekilen videolar birazcık e, değişik oluyor. Hemen çıkalım. Evet, kamera birazcık düz durmuyor. Şimdi büyük bir sorunum daha var gibi. Bunun içerisine gerçi bunu güzelce oturtursak durur mu acaba? Bunun içine kıvırmayacağız. Örneğin bir makas koyalım. Şöyle bir şey veya minik bir not defteri. Ne varmış burada? Bir pirit. Kalem. Tıraş. Başka ne olabilir? Zımba olur en ağırından. Dayanıklı. Güzel. Şimdi dayanıklı oldu. Şu yanlarını keselim. Çünkü pek güzel görünmüyorlar. Şunu alayım şimdilik. Şurayı da kamufle edersek çok şık bir kutuya dönüşebilir.
Evet, şimdi kestik. Bu şekilde oldu. Evet. Şimdi böyle e, bunu bu şekilde koyacağız. Bu birazcık kısa kalır aslında. Bunu da koysak güzel olabilir ama kamera düştü. Hı. Güzel olurdu ama birazcık kısa kalacak gibime geldi. Hı. Bu şekilde göstereyim. Şimdi bunu hallettik. Yan tarafına bir bölmeli bir şey yapmak için hemen bir tane kutu daha ayarlayacağım. Şöyle bir kutum daha var. Ee, bunu da şu şekilde yana koyabilirim. Birazcık boyunu kısaltabilirim bence. Ya da şöyle bölüm bölüm uzayan işte koyabileceğim, kalemlerimi falan yerleştirebileceğim şey de olabilir. Ve bu şekilde bir tane daha kutum var. Ee, bunu da önünü birazcık şöyle eğimli yapıp buraya koyabilirim bence. Bir üstte de bundan birazcık daha uzun bir şey koyarım. İçerisine de rampalar yaparım. Bu arada bunu e, herhangi bir telif yerim diye <laughs> markayı kapatmak için yaptım. Şimdi şey diyebilirsiniz, zaten markayı anlıyoruz ki dışından. Yapmana hiç gerek yoktu gibi şeyler düşünebilirsiniz ama telif yememek için. Bu şekilde oldu. Sanki birazcık orantısız oldu. Cetvelle ölçmedim. Şimdi birazcık daha <laughs> düzeltmeye çalışacağım. Çünkü cetvelle ölçmem gerekiyordu. Benim birazcık akılsızlığım oldu galiba. Hemen cetvelle ölçüp tekrardan keseceğim. Şimdi bu şekilde birazcık daha düzelttim. Ee, üst kısmına bir tane daha bunun gibi bir kutu ayarlıyorum. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ee, bir tane daha kutu ayarladım. Fakat bu kutu e, buna göre birazcık uzundu. Şöyle bir kutuydu ve ben bunu kestim. Burası da vardı, kestim. Ee, bunun boyutunu da aynı boyutta ayarladım. Burayı tekrardan dönüştüreceğim. Bu şekilde. Birazcık beynim yandan hallediyorum. Bu arada bunu şimdi kaplamadım. Ee, daha önce başka bir proje yapacaktım ama yapamadığım için ee, <laughs> kaplamıştım, duruyordu. Bakın ne hale geldi, buralarından kestim falan. Boyut aynı onun gibi oldu. Şimdi halledeceğim ve geleceğim. Ve hazırız. Şöyle göstereyim. Evet, bu kutuyu baştan şey yaptım. Kopardım, geri yaptım gibi bir şey oldu. Ee, güzel oldu bence. Şöyle de bunu koyunca ikisi cuk oturdu. Tabanı tabii birazcık daha kaldırırız. İçine de kalemlik bölmelerimizi yapalım şimdi. Şimdi bu şekilde bölmelerde hazırladım gibi. Şöyle keselim, birazcık daha düzgün olsun.
Sanki oldu gibi. Düzgün e, ortadan ikiye de ayıralım. E, şimdi şöyle bir şey yaptım. İçine şu şekilde tam oturan bir kartondan e, ayarladım. İki bölmeli olacak. Beş buçuk, beş buçuk aralıklar bıraktım birazcık. Şimdi oralar aralıkların da yarısına kadar bakın şöyle. Okey, burası. Bunun da galiba şurası. Bu şekilde koyunca da ortalarını ayarladım. Bunu da aralarına böyle sokuyorum. Daha demin gösterdiğim gibi yaptım. Sonra birazcık daha farklı kartondan kestim. Normalde bunlardan yapacaktım ama bunlar çok dik durmuyordu. Ee, bunlarla yaptım. Bu şekilde oldular. Yani aranın bölmesi böyle oldu. Sanki birazcık şu boylarda falan bir iki parmak kadar keserim. Bu arada burası ayrılmış, farkındayım. Düzelteyim hemen orayı da bantla. Onun içinde de evet, kamera kaymış. Onun içinde de aynı şekilde bölme yapacağım. Evet arkadaşlar, yapıyordum ki ne oldu bilin bakalım. Şimdi ben buna ops, bir zemin bulamadım. Şöyle koyacak bir şey bulamadım içine. Aslında bu bile olabilir ama durmuyor. Dur, ay şiven kaydı, özür dilerim. Durmuyor. Aa, ben bunu neden kullanmadım ki? Sanki bu birazcık olur gibi. Yine bunu deneyelim. Ben bunda bir şey yapmayacaktım yanlış hatırlamıyorsam. Ee, yapacak mıydım acaba? Yapmayacaktım diye <laughs> düşündüm. Hmm, ama bilmiyorum tam da. Şimdi kesiyorum. Kestim. Ortadan ikiye bir daha kestim. Hop. Kullanacaksam da e, maksimum şurasını kullanırım falan diye ayarladım. Şimdi ben bunu bunun içine nasıl sığdıracağım? Azıcık daha kesmem lazım. Bakayım. Yok, az daha keseceğim. Birazcık yamuk kesiyorum ama düzeleceğiz. Bakayım. Beynim patladı artık, biliyor musunuz? Kamerada patladı. Şöyle beynim patladı gitti. Hop. Buyur. Buyur. Yine aynısı oldu. Ben bunu aynı çeşit bir şeyden yapmam gerekiyor ki düz dursun. Hadi madem düz durmadın, şöyle bir şey yapalım. O zaman ben Tekrar tripoda koyayım. Biraz uzun olmasını istemediğim için videoyu kese kese, ya yarım yarım gösteriyorum size ama çünkü uzun olmasını istemiyorum. Sıkıcı bir videoya dönüşmesini istemediğim için yapıyorum. Şimdi sen buranındın. İyi hatırlıyorum. Sen de buranındın. Yani siz de düşün. Biz siz düşmüş. Yine kaymış. Çok özür diliyorum. Şimdi ben bunu birazcık önüme alayım. Zaten yarım saattir, bir saattir beynim yandı burada. Bunu böyle koysam. Bu niye durmuyor biliyor musunuz? Ben bunu doğru düzgün bir katlama yapmamışım çünkü. Heh, şimdi durdu. Bak ancak doğru düzgün adama döndü. Bunu böyle mükemmel. İnşallah böyle olur. Şükür. Oh. Okey, ben bunu buraya koydum da. Bu şimdi ben her kalem alıp verişimde ee, oynayacak. O da var. Şimdi. Benim burada kullanacağım bir şey çok iyi bir zemine sahip olmalı ki ben bunu kullanabileyim. Şimdi ayarlayacağım arkadaşlar. Çok iyi bir şey ayarlayacağım. Şimdi biraz beynim yandığı için buraları, bunları bir kenara alıyorum. Ne yapacağım biliyor musunuz? Hop, kaydı. Çok özür diliyorum gerçekten. Bunu ayarlayalım. <laughs> Biraz da buna düşünelim. Buna beyin yakalım. Şimdi bunu böyle buraya oturtturduk şükür. Bu iki raflı olsun o zaman. Bir diğer raflara zaten gerek kalmıyor o zaman. Zaten o zaman bütün bağlaçları ama fakat lakin hepsini kullanayım. Tamam, o zaman böyle. Aslında tekerim düştü. Ee, ay. Ya şu kamera kayması çok güzel olacak da. Evet, bu şekilde bence okeyiz. Şimdi kaplamaya geçeceğim ama kaplamayı nasıl yapacağım onu hiç bilmiyorum. Yani değişik bir kaplama stili yapabilirim. Kağıtla kaplayacağım gibime geliyor. Şimdi geçelim. Etrafı toparlayayım. Birazcık da belki aklıma bir şeyler gelir. Onları düşünmeye devam edeceğim. Şimdi şöyle bir e, sunta tarzı bir şey buldum. E, bununla Bir e, tek bölme yapacağım. İki bölme olacak şekilde araya koyacağım. Buraya çok atıyorum on ikili setlerim oluyor ya, on ikili set kalemlerim buraya koyarım böyle. Yarısını öne koyarım. Bunları buraya bu şekilde olur bence. Güzel oluyor. Şimdi kaplamak için kağıt getireceğim ve kaplayacağım. Son aşama yani. Evet, şimdi böyle bir kağıdımız var. Bununla kaplayacağız. Ee, bir daha geri dönüşü olmayacak bir işlem oldu. Çok belli ve kesin. Şimdi ama şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şimdi şu marka gözüktü yine. Görünmeyen kısımlarını kaplamayacağım. Yani şu kısmı komple zaten yarısı buna gidecek. Hemen ölçülerini alacağım ve bantlayıp yapacağım. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ee, şimdi <clears throat> en son hatırladığınız kadarıyla e, bunu yapmıştık. Yani en son kaplayacağım demiştim. Kapladım. E, o sırrı kaplarken çekemedim çünkü e, telefonun şarjı bitmişti. Şarja falan taktım ve e, düzenleyeceğim. Bugün de düzenledim ve düzenlemeye de devam edeceğim. Bu şekilde birbirini monte ettim aslında ama pek iyi olmadı. Bantlamaya çalıştım. Şurayı yine bantlayacağım. Şimdilik bu şekilde dizayn ettim. Yine ekleyeceğim birçok şey var tabii ki de. Gelin onları da birlikte düzenleyelim. Şöyle. Bir de tükenmez keçeli. Birazcık düzensiz oldu farkındayım ama durmuyorlar çünkü. Düzeltmeye çalışsam da durmuyor tam. Burası de normal uçlu kalemlerim var. Birkaç tane daha uçlu kalem ekleyeceğim. Bunları da ekleyelim hemen. Ters koydum. Ve en sevdiğim uçlu kalemimi, ay uçlu değil, kurşun kalemimi ekleyeyim. Şuraya ekleyeceğim. Beşiktaşlı. <laughs> Şuraya silgi koyalım. Hemen uçlarımı koydum zaten buraya. Buraya da bir tane silgi koyalım. Bu kadar yani. Düzenledim. Hemen şuraya da koyacaklarımızı koyalım. Bu şekilde bir defter koyacağım. Tutacak mı? Hayır, tabii ki de tutmayacak. Ama buraya koyalım. Birazcık hareket ediyor dedim. Tekrardan düzelteceğim. Bunu koyalım. Aa, dün çok güzel tutuyordu. Bugün neden tutmadı bilmiyorum.
Şöyle göstereyim. Hemen şurayı da düzelteceğim arkadaşlar. Düzelteyim. Burayı nasıl düzelteceğim şimdi? Birlikte yapalım. Bantladığım halde sağlam değilmiş bant. Ama olacak bir iş değil. Şöyle koli bandıyla. <clears throat> Evet. Bakın bunu çok iyi tutmadı. Hemen arkadan tutturmuştum. Şimdi orayı da düzelteceğim hemen. Bu ikisini birbirine iyi bağlayayım ki diğeri de iyi tutsun. Hemen. Evet. Bunu ikisini çok iyi sabitlemem gerekiyor. Şöyle. Yanlarına aslında bant yapıştırdım ama çok iyi tutmadığı için. Ee, hemen. Hemen şuradan da bir tane bantla tutturdum. Arkasını çevireceğim. Aa, bu da tutmamış bakın. Hemen biraz büyük yapıştıralım. Ben burayı da tutturacağım. Markası gözüktü artık. Yapacak bir şey. Belki editlerken birazcık düzeltirim. Düzeltirim. <laughs> Düzeltirim. Ee, birazcık şive ve <laughs> konuşma bozukluğu olabilir. Hepsi bu şiveden kaynaklanıyor. Malum. Ne olsa Karadenizliyiz. Birazcık Karadeniz şivesi, birazcık Sam, birazcık Amasya şivesi. İkisi karışınca ortaya değişik bir şey çıkıyor tabii ki de. Evet. Hepsini iyi bir şekilde tutturmaya çalışıyorum. Arkadan da tabii ki de sabitledim. Evet. Hmm. Video uzun olmasını istemediğim için, yani sizleri bunaltmak, daraltmak istemediğim için videoyu birazcık kısa yaptım yani. E, çoğu şeyi göstermedim diyebiliriz. E, ben uzun olan videolarda daralıyorum. Sizlerin de bunalacağını düşündüm ve sıkıcı bir video olsun istemedim. Bu yüzden e, biraz kısa yaptım videoyu. Bunları da bunların arasına koyacağım mecburen. Çünkü karışık durdu.
Durmaması için şuraya alalım. Böyle biraz öne koyalım. Son hali bu şekilde oldu. Şuraya hemen not defterine koyayım. Son hali bu şekilde oldu. Bu şekilde göstereyim. Normal gün ışığında tabii ki de çok çok güzel çıkar. E, fakat bu şekilde çok karanlık olduğunu düşündüğüm için e, ve havada birazcık yağmurlu olduğu için flash açmak zorunda kalıyorum. Ek ışıklar kullanıyorum. O yüzden birazcık kötü çıkıyor tabii ki de. Bu şekilde göstereyim. Şöyle oldu. E, silgilerimi falan da koydum zaten. Her an elimin altında bulunabilecek bütün her şeyim burada. Toparladığını düşünüyorum kalemlerimi. Birazcık daha az yer kapladığını düşünüyorum diğerlerine göre. Bir köşeye koyacağım. Ee, diğer türlü birazcık daha diğerlerini bir oraya çekiyordum, bir oraya çekiyordum. Minik minik şöyle kalemliklerdeydiler çünkü. Böyle kalemliklerdeydiler. Ve gerçekten çok şey yaptı. Yine bu duracak ama e, bence böyle daha güzel oldu. Bu şekilde son hali. E, bu tarz bir sürü video gelecek. E, çekmeye çalışacağım. E, odamı değiştirmek istiyorum. Yani dekorasyon olarak değiştirmek istiyorum. Onunla ilgili bir sürü de video gelmeyi çekmeyi düşünüyorum. E, bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.